Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ev sahibi ekipte iki eksik bulunuyor. Fatih Aksoy ve Wilson Eduardo sakatlıkları sebebiyle bu maçta forma giyemeyecek. Fenerbahçe'de de önemli eksikler var. Önemli isimler eksik bu noktada. Baktığımız zaman Ferdi Kadıoğlu sakatlığı sebebiyle bu maçta forma giyemeyecek. Yine Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu iki maç ceza vermişti. Mert Hakan Yandaş da bu maçta forma giyemeyecek. Trabzonspor karşılaşmasında da kırmızı kart gören İrfan Can Kahveci bu maçta forma giyemeyecek. Yine Fenerbahçe'de Luiz Gustavo, Filip Novak ve Enner Valencia'nın sakatlıkları sona erdi. Takımla çalışmalara başladı ancak antrenman eksiklikleri olması gerekçesiyle İsmail Kartal kafileye dahil etmedi. Dün saat 18.30 sularında Fenerbahçe kafilesi Alanya'ya geldi ve artık maç saatini beklemeye başladı diyelim. Bu bilgiler ışığında dilerseniz muhtemel 11'lere de bakalım. Ev sahibi ekipte kalede Serkan, defans dörtlüsü Borja Mevliya, Milinovic, Juan Fran önlerinde Umut ve Leroy Fer. Orta sahada solda Oğuz, sağda Efecan, ortada Emre, en uç noktada Famara Cecu'yla gol arayacak. Muhtemel 11 bu şekilde. Fenerbahçe'ye baktığımızda kalede Altay, defans dörtlüsü Zalai, Serdar, Mince Kim, Osayi Samuel önlerinde Zayis ve Crespo. Orta sahada solda Rossi, sağda Pelkas, ortada Ozan, en uç noktada Serdar 11'ini bekliyoruz. Alanya'daki hava durumundan da bahsetmek lazım. Gün içerisinde 10-12 derece sıcaklığında zaman zaman rüzgarlı ama yağış olmayan bir hava var. Maç saatinde saat 19'da ise 7-8 derecelik bir hava sıcaklığı bekliyoruz. Rüzgarlı bir hava, yine yağış olmayacağını bildirelim. Bahçeşehir Okulları Stadı 10.840 kapasiteli bir stat ve aldığımız, edindiğimiz bilgilere göre taraftarın bu maça ilgisinin yoğun olduğunu, tribünlerin tamamına yakının dolacağı bilgisini aldık. Dediğimiz gibi saat 19'da başlayacak mücadele ve bu zorlu mücadeleyi hakem Volkan Bayarslan yönetecek. Karşılaşma yine her zaman olduğu gibi TRT Radyo 1'den de futbol severlerle buluşacak diyerek söz tekrar merkeze bırakalım.
Antonio Conte Fenerbahçe'nin kalbini söküyor. Transfer rekoru geliyor. Dünyaca ünlü teknik direktör Antonio Conte'nin kulübü Tottenham'a Kim Min-jae baskısı sürüyor. Fenerbahçe'nin başarılı stoperi Kim Min-jae'nin transferini isteyen Conte, Tottenham yetkililerini sonunda ikna etti. Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'ye kazandırdığı Kim Min-jae için Tottenham'ın yıldızı Son'la olumlu referans verince İngiltere Premier Lig ekibi resmi temaslara başlama kararı aldı. Kulübün sezon sonunda Güney Koreli stoper için Fenerbahçe'ye teklif yapacağı belirtiliyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinin kıskacında olan Kim Min-jae için Tottenham'ın dışında Newcastle United, Everton ve Crystal Palace'ın da pusuda olduğu iddia ediliyor. Sezon başında Vitor Pereira'nın yoğun ısrarıyla 3 milyon euro bonservis bedeliyle Beijing Guoan'dan alınan Kim Min-jae 34 maçta forma giyerken takımının da değişilmez ismi olmuştu.
Hatırlanacağı üzere Kim Min-jae'nin sözleşmesinde 9 milyon euroluk serbest kalma maddesi olduğu iddia edilmiş ancak Ali Koç söz konusu haberleri 8-9'u alabiliyorlarsa gelsinler bakalım. Kim Min-jae dünya çapında bir oyuncu. Onu bir sezondan fazla burada tutabilirsek ne hala ifadeleriyle yalanlamıştı. Fenerbahçe Kim Min-jae'yi 20 milyon euronun altında bir rakama satmayı düşünmezken transferin söz konusu meblağ ile gerçekleşmesi halinde Güney Koreli stoper Fenerbahçe tarihinin en yüksek ikinci transfer satışı olarak tarihe geçecek. Fenerbahçe'de flash Altay Bayındır gelişmesi. Sarı lacivertlerin başarılı file bekçisi Altay Bayındır her geçen gün değerini katlarken Avrupa'nın devlerinin de dikkatini çekmeye devam ediyor. Uzun bir sakatlık dönemini atlatıp yeniden eldivenlerini eline geçiren milli file bekçisi dönüşüyle birlikte farkını hissettirmeye başladı. Forma giydiği son 4 maçta takımını sırtlayan Altay yaptığı inanılmaz kurtarışlarla hem arkadaşlarını ateşledi hem de alınan puanlarda büyük pay sahibi oldu. Genç kalecinin ortaya koyduğu bu futbol kendisini yeniden Avrupa devlerinin radarına soktu. Edinilen son bilgilere göre 23 yaşındaki eldivene Fransa'nın köklü takımlarından Lyon, Marsilya ve Lille talip oldu. Fransız basınında yer alan haberlere göre söz konusu 3 takımın da Altay kadrosuna katma konusunda bir hayli istekli olduğu bilgisine ulaşıldı. Olimpik Lyon, Marsilya ve Lille'in sezon sonunda Sarı Lacivert yönetimiyle pazarlık masasına oturmaya hazırlandıkları öğrenildi. Osayi Samuel'e İskoç kancası. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun devre arasında kadrosuna kattığı Bright Osayi Samuel, Sarı lacivert forma altında en iyi dönemini geçirirken performansı da Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Fenerbahçe'de bu sezon özellikle sağ bekte forma giydiği maçlardaki etkili futbolu ile adından söz ettirmeyi başaran ve teknik direktör İsmail Kartal'ın da bundan sonraki süreçte savunmanın sağında görev vermeyi düşündüğü Nijeryalı futbolcuya bazı kulüpler ise transfer teklifi yapmak için hazırlık yapıyor. Osayi Samuel'in şu an için en ciddi talibinin ise Nijeryalı futbolcuyla hem geçtiğimiz yaz hem de devre arasında ilgilenen İskoç ekibi Rangers olduğu iddia ediliyor. Rangers'ın uzun süredir takip ettiği Osayi Samuel için önümüzdeki yaz Fenerbahçe'nin kapısını resmen çalmaya hazırlandığı öne sürülüyor. Sarı lacivert yönetimin ise geçtiğimiz Ocak ayında 500 bin euro bedelle transfer ettiği Osayi'den ciddi bir bonservis geliri beklediği belirtiliyor. Osayi Samuel için bazı İngiliz kulüplerinin de ilgisi olduğu, Fenerbahçe'nin ise bu durumu fırsata çevirerek oyuncunun fiyatını arttırmayı hedeflediği ifade ediliyor. Bu sezon Fenerbahçe ile tüm kulvarlarda 35 maça çıkıp 2 gol atan ve 3 asist yapan Osayi'nin yükselen performansı sonrası Nijerya milli takımına da davet edilmesi bekleniyor. Fenerbahçe Serdar Aziz'in sözleşmesini uzatıyor.
Fenerbahçe'nin tecrübeli oyuncusu Serdar Aziz stoperdeki rekabette formayı kaptı. Tecrübeli oyuncu stoper hattında Attila Szalai ve Tisserand ile girdiği forma rekabetinde çalışarak formayı aldı. Güney Koreli stoper Kim Min-jae ile stoperde iyi bir uyum yakalayan Serdar stoperin değişilmezi oldu. Tecrübeli stoperin performansından memnun olan yönetim sezon sonunda sözleşmesi bitecek Serdar Aziz ile 2+1 yıllık yeni sözleşme imzalama konusunda anlaşmaya vardı. Serdar stoperler arasında hava topu kazanma ve ikili mücadele gibi istatistiklerde ilk sırada yer aldı. Tecrübeli stoper pas yüzdesinde ise %87'lik pas isabetiyle %89 pas isabeti oranına sahip Kim'in ardından ikinci sırada yer alıyor. Pas yüzdesindeki Tisserand %84 ile 3, Szalai ise 4. sırada yer alıyor. Serdar hava topu almada %2.7, ikili mücadelede %74 ile ilk sırada yer alarak takımın en iyisi durumunda bulunuyor. Sıra hocada, top Löw'de. Yeni hoca bekleyişi sürüyor. Ali Koç'un önümüzdeki günlerde hocayı da konuşuruz, sandığınızdan erken de olabilir sözleri sonrası gözler bir kez daha Joachim Löw'e çevrildi. Alman teknik adam ile prensipte el sıkışıldığı konuşulsa da İspanya ve İngiltere'den hala haberler beklediği de iddialar arasında. Löw'ün teklif kabul etmesi halinde ise Fenerbahçe'ye ses getirecek 3 yıldız oyuncu ile birlikte geleceği dile getirildi.